Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Silent Hill 2 serimiz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. En son burada kaldık. Asansörü, yani jeneratörü çalıştırdık. Asansörü açtık. Asansör ile yukarı çıkacağız. Neredeydi bizim asansör? Asansör alt kattan birader. Oğlum burada da vardı asansör. Yok muydu? Tamam, bizi alt kata indirecek oyun. Tamam, inelim. İkinci kata çıkacağız. Neredeyiz? Sizlerden ricam kanala abone olalım, beğenelim arkadaşlar, like atalım. Shotgun'ı bulamadık hala. Shotgun'ı bulacağız. Burada yapmamız gerekenleri yapacağız. Artık neyse yapmamız gerekenler bakacağız. Sal bizi ikiye. Sal bizi ikiye abim. İki olsun. Çamurdan olsun. Bakalım ne olacak? Ne bekliyor bizi? Hastanede dolanıyoruz. Hastane pek tekin bir hastaneye benzemiyor. Umarım. Kız camdan kaçtı mı lan? Oğlum buradan kaçamaz ki. Atlasa ölür lan. İkinci kat bu. Bu kızda da bir şeyler var ama. Laura mı Laura mı neyse artık. Onu da öğreneceğiz zaten ya. Yani. Shotgun mermisi aldığımıza göre shotgun alacağız. Shotgun oyun bize verdiğine göre buradaki düşmanlar biraz daha sıkıntılı. Maria ne oldu kızım? Ablacığım ne oldu sana? Hadi buyur buradan yak. Bir de Maria ile uğraşıyoruz ya.
Hey. You okay?
I'm sorry.
İyi misin dedik ama üzgünüm dedi.
That's fine. What's going on? Are you hurt?
Ne oldu?
It's nothing.
Yaralandım mı canım mı acıyor diyor.
Probably just a hangover.
Sanırım biraz alkolden başım dönüyor diyor.
Maybe you should rest.
Yeah.
Dinlen madem biraz. Okey dedi.
Okay.
Yat bakayım ablam, yat. Yat. Tek kaldık. Bu da gitti. Bu da pert.
Mm. So comfy.
Çok rahat diyor. Ablacığım taş gibi yatak nesi rahat.
I'm gonna go look for Laura. I'll be back as soon as I can.
Laura'yı arayacağım, hemen döneceğim diyor.
James, I wanted to ask you,
Sana sormak istiyorum.
what if you can't find Mary?
Bulamazsan Mary'i ne yapacaksın?
What will you do?
Ablam böyle sorular sorma.
I haven't really thought about that.
Bunu hiç düşünmedim dedi. Harbiden ben de düşünmedim yani.
Get back soon, okay?
Çabuk gel tamam mı dedi. Büyük bir ihtimalle tek devam edeceğiz. Maria da burada paket oldu. Neredeyiz abi? Karıyı da bir daha Maria M diye işaretledim. Kadını da kaybetmeyelim. Pardon, bayan diyelim. Şimdi kadın dedik diye de millet şimdi cayırdamasın. Aa, kayıt yeri var lan. Kayıt yeri koymuşlar buraya. Kaydedelim abi. Sizi mi kıracağız ya? Sizi kıran sizin gibi olsun. Tamam. Garip garip yerlerdeyiz. Oğlum bir shotgun verin lan. Lan shotgun ver. Burası biraz aydınlık. Abi iki tane çekmece açtık. İkisi de boş çıktı ya. İnanılır gibi değil ya. 49 tane mermi. Şimdi burada bir kapı var diyecektim. Açılmıyor. Tamam. Buraya girdik. Ben de diyorum ulan nereden gideceğiz? Burası da açılmazsa.
Director Office var orada bir. Şimdi biz nereye gidiyoruz abi? Biz nereye gidiyoruz? Bir şey mi kaçırdık? 9'u 10 geçiyor. Abi her yerde saat 9:10. Alt kata mı ineceğiz? Abim germeyin bize. Maria'ydı lan. Pardon pardon. Sen yat Maria, kusura bakma yanlış geldim ya.
Now, where is that girl?
Bir şey var. Aha. Ablacığım sen nasıl bir hemşiresin ya? Oğlum ölmüyordu lan. Sizin işiniz insanları iyi yapmak, iyileştirmek, insanlara saldırmak değil ya. Nasıl bir hemşiresin sen? Şimdi buradayız. Anlaşılan burada bunlardan bol bol var. Burada bunlardan bol bol var. Hadi buyur buradan yak. Bir tane şifreli kapı var. Burada Nur Ses yazan yerde bir tane şifreli kapı var. Abi hiç okuyacak zaman yok. Koy.
Buradan aşağı mı ineceğiz? Dur şimdi abi. Buraya sonra bakarız. Şuraya bir gidelim. Oğlum bir shotgun verin lan. Bu ne abi? Bu ne dayım? Shotgun dedik. Shotgun mermisi geldi. Kaç tane oldu abi mermi? Ekipman. 4 tane mi? Çok vermişsiniz lan. Yarısını geri alsaydınız. Tepelerde bir şey yok. Burada da bir kapı var abi. Vay babayı, nereye geldik lan? Burası sanki güvenli gibi ya. Dur, teyip var.
They are beyond hope. That's what they keep telling me. My three patients. My three hopeless cases.
3 tane bileklik.
Matter of hope. It is a matter of diligence, discipline, trial and error, of being as bold as one can be, to go as far as one needs to.
Bak 301 C1.
Ails them. Cure them.
Not al abi, not al. Not al, bunlar önemli. D1 298 tamam. L1 tamam. Ne aldık ama ne aldık ben de bilmiyorum. Oba, bir de kasa var burada. Bir tane şifreli kasa var. Bir de bu var. Burada bayağı işimiz var anlaşılan bizim. Yani aa, kayıt yeri lan. Burayı nereden buluruz? Burayı şeyden buluruz. Burayı kayıt yerinden buluruz abi zaten. Tamam.
Burası o şeyin kolundaki bu. Yıldızlı anahtar bu. Tamam. Şu koldaki yani 3 tane bileklik bulacağız. Şuraya da bir bakalım. Şimdi önce çıkmaza gideceğim ben. Bu taraf daha kısa. Önce çıkmaza gidelim. Her zamanki gibi. Nereye açtık lan biz? Sen ver. Son anda gördüm ya. Ölü taklidi yapmıyorsun değil mi? Ölü taklidi yapmak yok. Öl. Son anda gördüm ya harbiden. Sen nereden geldin? Helal lan vallahi. Vallahi helal olsun. Terse baktık. Kapı var. Ulan diyorum ses nereden geliyor? Yerde yaratık var görmüyoruz ya. Buraya bizi niye soktu bu oyun? Buraya bizi niye soktu? L2. Buradan geldik. Bu kapı açılmıyor büyük bir ihtimalle. Tamam.
Hastane mi, tımarhane mi belli değil ya. Açıldı lan. Nereye çıktık? Abi en baştaki yere çıktık ya. Ben geri gideyim. Kafam karışıyor böyle ya. Burası vardı. Abi burada bir şey yok mu? Germeyin lan bizi. Neredeyiz? Buraya geldik. Tamam. Aynı yerlere girip duruyorum. Maalesef ama. Neyse kaydedelim de garanti olsun ya. Çünkü belge melge aldık. Ölürsek ölmeyiz deriz, ölürüz yani. Belli olmaz bizim sağımız solumuz. Pardon Mary ya. Seni de hep rahatsız ediyorum ya. Hemşire ablamızı öldürdük. Bu kapıyı açamıyoruz. Sağ tarafa gittik. Pardon, sola gittik. O zaman sağa gideceğiz.
Lan ne oluyor? Çıldırtma. Koşma lan. Koşma koşma. Koşma. Sen hemşiresin. Şu an acil bir hasta yok. Boşuna koşma. Al abi. Ortamlar çok acayip böyle yani. Oğlum bir shotgun verin ya. Bu ne? Burada bir şey yok. Al abim. Lan gir. Gir lan. James Baba gir. Bu taraf var. Ama önce şuraya bir gireyim ben bir. Birini bağlamışlar, zincirlemişler. Deli bağlar gibi. Abi güzel, iyi güzel, müthiş hatta shotgun veriyorsunuz da. Ama shotgun veriyorsunuz. Abi her yer no item. Ben nereden bulacağım bunları?
Bu ne lan? Ayıcık. Ayıcık cık cık. Aha. Bu ne lan? İğne aldık. Hemşireler çalışmıyor arkadaşlar. Yani greve mi çıkmışlar, ne yapmışlar? Herhalde iğneyi biz yapacağız bundan sonra. Yani böyle olmaz. Böyle olmaz abi. Bunu kabul edemeyiz. Habire ilaç verdiğine göre habire de düşman verecek. Of, işte bu ya. İşte bu ya. İşte bu güzel geldi. Şimdi geldi güzel de. Nasıl değiştiriyoruz? Baba, baba geldi işte. Tamam, öğrendim. Kusura bakmayın, bir özürlü hareketlerden sonra ne yapmamız gerektiğini öğrendik. Valla kafanızı yararım abi. Şaktanımı aldım. Bundan sonra herkes adam olacak. Herkes adam olacak abi. Haddini bilecek. Buraların ağası biziz. Siz. Bacım bir tane yapıştırayım mı? Gel gel. Ölmedin mi lan? Oğlum shotgun attım bak. Hile yapma. Hile yapma. Shotgun'la vurdum. Hile yapma. Abi hemşireler çalışmıyor ya. Benim mallım. Benim mallım. Edepsiz. Biraz takoz oynadık ama arada olur abicim ya. Her zaman da böyle kral oynayamayız yani. L1. Güzel L1. Ne işimize yarar? Ben normal silahıma geçeceğim ya. Ben normal silahıma geçeceğim abi. Lan şırıngamı verin. Hemşireye bak, bizim şırıngayı almış, çalmış gitmiş ya.
L1. L1 alt kat o zaman ya. Burada L1 yok. Neyse L1'i aldık ama. Burada bir şey var değil mi lan? Kesin abi burada bir şey var. Abicim bak iyice ayıp ediyorsunuz ama boş boş. Ayıp oluyor böyle bak. Boş boş veriyorsunuz yani. Ben de diyorum ses nereden geliyor ya? Bu televizyon izlemeyi bir bırakmadınız gitti be. Bir bırakmadınız gitti be. Bir daha televizyon izlediğinizi görmeyeceğim. Yasak. Size yasak diyorum televizyonu birader. Tamam. Aç lan. Her yere açtık. Nereye bu? Kapalı. Buradan geldik zaten. Aynen. Buradan geldik zaten. Neredeyiz lan biz? Çocuğun sesi geliyor ha. Burada kaydedelim arkadaşlar bu bölümü. Burada sonlandıralım. Buradan devam edeceğiz bir sonraki bölümde. Stellar Blade diyecektim yanlışlıkla. Silent Hill diyeceğime. Yani bayağı da oldu onu bitireli ama. Sizlerden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım arkadaşlar.
Hey, are you okay?
Go away!
Don't be afraid.
Kaç ablam kaç.
I just want to talk.
Kaç. Neyse gitti yine kız. Bir sonraki bölümde tam buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzleyen herkese iyi seyirler dilerim. Silent Hill serimiz kaldığı yerden bir sonraki bölümde devam edecek. Yeni bir kanalız. Kanala abone olursak, beğenirsek, destek olursak bizim için önemli destek. Destek veren herkese de ben teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.